Evet Merve, biz de şimdi Palazoğlu firmasının standını ziyarete geldik. Ve yanımızda da Palazoğlu firmasından, firma yetkililerinden satış ve pazarlama müdürü Sayın Hasan Bey var. Hasan Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz, iyi fuarlar diyorum.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Fuarın artık ortasındayız diyebiliriz, hatta yavaş yavaş sonuna da yaklaştık. Fuar acaba nasıl geçiyor sizin için? Beklenen ilgi, ilgiyi, talebi gördünüz mü? Nasıl değerlendirirsiniz fuarı?
Ee, İzmir Fuarı'na en son e, iki bin on iki yılında katılmıştık. Ee, eski fuar alanında. Ee, bu sene ilk. Ee, güzel bir yatırım yapılmış. Gayet on numara bir fuar. Ee, eksiği yok diyebilirim. Hani bu hizmetlerinden dolayı özellikle teşekkür etmek isterim. Ee, biz sektör olarak e, ürünlerimiz, ana kalemimiz e, romork. Bunun yanı sıra e, sıvı gübre tankeri, katı gübre dağıtma romorku ve tanker gruplarımız mevcut. E, ticaretimizi şu şekilde yürütüyoruz. E, bayi ağı üzerinden satış yaparız. E, Türkiye'de yüz kırk beş yüz elli aralığında bayimiz var. E, bunun yanı sıra e, yanılmayayım kayıtlı altmış iki ülkeye ihracatımız var. E, tabii e, her fuarda mümkün mertebe nasıl bir farklılık sunarız? E, bunun uğraşını verip bu uğraşlarla bir yerlere geldiğimizi düşünüyorum.
Evet, süper. Peki iki bin on altı yılını henüz geride bıraktık. iki bin on altıdan biraz e, konuşmak istiyorum. iki bin on altı yılı Palazoğlu firması için nasıl geçti acaba?
E, genel olarak baktığımız zaman e, başta da belirttiğim gibi oturmuş bir bayi ağı olduğu için e, yani üretim anlamında, sipariş anlamında e, bu konuda aşırı bir yoğunluk yaşadık. E, tabii ki e, piyasada var olan bir daralma var. E, köylüyü dinlediğimiz zaman biraz sistemkar kazanmıyoruz diyorlar. Ama hepsi e, zincirin bir halkası. Eksi artıyı taşıyor, artı eksiği taşıyor. E, biz memnunuz, keyifliyiz.
Evet, evet.
<laughs>
Süper. Peki e, İzmir Fuarı'ndan yine biraz değinmek istiyorum. Oradan biraz konuya devam etmek istiyorum. İzmir Tarım Fuarı'na, yenilenen fuar alanına ilk kez katıldığınızı söylediniz.
Doğru, doğru.
E, gerek İzmir'in eski ve yeni fuarıyla ve Türkiye'de veya yurt dışında katılmış olduğunuz diğer fuarlarla kıyasladığınızda artılarıyla eksileriyle İzmir Fuarı'nı nasıl buldunuz? Sadece bu yıl için değil, genel anlamda.
Şöyle özetleyeyim, bu benim kendi şahsi görüşüm.
Lütfen.
Ee, bu hızla giderse e, Türkiye'de bir numara olur. Türkiye'de bir numara olur ama e, Yurt dışı katılım potansiyelini de e, arttırırsa her geçen sene e, bence uluslar anlamda e, ideal bir fuar yeri İzmir.
Evet, süper. iki bin on yediye de, e, yavaş yavaş değinmek istiyorum. iki bin on yedi yılında acaba Palazoğlu firmasından neler göreceğiz? Buraya gelen katılımcılar veya şu an mevcut olarak devam eden müşterileriniz ne gibi fırsatlar, yenilikler, çalışmalar görecekler? Bunlarla ilgili bir şeyler varsa paylaşabilir miyiz lütfen?
E, yenilik anlamında özellikle de bu fuara katılma sebebimiz ürettiğimiz ürünlerde e, iki bin on altı Aralık sonu itibariyle, tabii biz bunu iki bin on yedi model olarak görelim. E, ürünlerimizde e, tamamen bir değişikliğe gittik. En basitinden makas sistemi, e, bildiğimiz klasik e, makas kullanmıyoruz. E, parabolik makas sistemini getirdik e, romorklara. E, kapak sistemlerini değiştirdik. E, birçok yenilikler yaptık. Umarım tabii bunları yeni yeni anlatıyoruz. E, fuara gelerek, ziyaretçilere göstererek, bizlere Türkiye'nin dört bir yanından gelen e, bayilerimize e, izah ederek, anlatarak e, umarım kabullendiririz. E, böyle bir sorun yaşamayacağımızı da düşünüyorum.
Evet.
<laughs>
Umuyorum, e, çok güzel günler geçireceksiniz bu konuda.
İnşallah. Hep birlikte.
E, son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Gerek fuar, gerek ülke veya dünya tarımı için.
E, şöyle söyleyeyim. Ne iş yaparsanız yapın, işinizi seviyorsanız başarı zaten kendiliğinden geliyor.
Evet. Tamamdır o zaman. Ben çok çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz katkılardan dolayı.
Bizler de teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
<laughs> Çok sağ olun, iyi fuarlar diyorum. Değerli izleyenler, Palazoğlu firmasından Hasan Salmanlı ile beraberdik. Satış ve Pazarlama Müdürü. Şimdi de diğer stand ziyaretlerimizde programımıza devam ediyoruz.